Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Akın Akınözü'nden olacak. Hercai dizisiyle ünlenen, Kaderimin Oyunu dizisiyle oyunculuğa devam eden Akın Akınözü'nün muhteşem fotolarını kanalımda sizlere takdim ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her yeni gün yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.